Good morning. Sabahın 7'sinde ne yapıyorsun Kenan? Ben bir yapış yapış oldum ya.
Aynen.
Buhar oldum bir şey.
Bir an önce gitmemiz lazım.
Yürü Bahadır.
Evet.
Evet sevgili dostlar, günaydın.
Tekrar günaydın herkese.
Saat 7.30, 7'yi 20 geçiyor. Amasra'dan tekrar yola çıktık. Arkadaşlarımız Kocaeli üzerinden Çanakkale'ye dönecekler. Biz de sevgili Kenan'la bu keyifli gezinin dönüş yolculuğuna geçtik. Bugün hava niyeyse korkunç rutubetli.
Evet, tam zamanında kaçıyoruz galiba.
Evet ve bayağı sıcak bir gün olacak galiba bugün.
Hı hı.
Yani şu an bile rutubetten sırılsıklam olduk yani. Motorlar filan zaten yıkanmış gibiydi. Çok keyifli bir gezi oldu ama yorulduk da, iyi yorulduk yani.
Evet, özellikle dün <laughs> bayağı bir yorulduk.
Evet. Çok, çok, çok yorulduk gerçekten. Dünkü parkurumuz öyle çok uzun bir parkur değildi. 160 kilometreydi ama bizi bizden aldı o 160 kilometre.
Yani yeri geliyor 20 kilometreyle gidiyorsun.
Evet.
Çok güzel bir deneyim oldu.
Güzel oldu, çok güzel oldu.
Bugün de yine Safranbolu üzerinden
Evet, geldiğimiz yoldan yine Safranbolu üzerinden de döneceğiz.
kahvaltı falan yapmadan erkenden çıkalım dedik yola. Yolda artık bakarız.
Evet, bir şeyler atıştırırız yolda. Kenan'ın da benim de yani aslında çok araya sıkıştırılmış bir gezi oldu bu.
Evet, evet.
Öyle çok uzun uzun planlanmış, programlanmış bir şey değil.
Herkes şartlarını zorladı. İşte Bahadır'la Yunus geliyor olunca biz de bir noktadan katılalım hiç olmadı dedik. Öyle gerçekleşti bu iş ama iyi ki de oldu. Çok da güzel oldu. Zaten havada böyle bir pus var Kenan bak.
Evet, pus var. Bir nem var yani.
Evet.
Nem yüksek bu sabah. Dün bak böyle değildi.
Vallahi vizörümü açtım, bir hava dolsun şöyle ya. Biz de Kenan'la şöyle bir iki günlük 900 kilometrelik bir parkur yapmış olduk.
Evet, evet.
Güzel oldu tabii.
Ya ben böyle zaten kısa gezileri çok seviyorum ya.
E tabii yani şimdi bir gün daha olsa çok bir anlamı olmayacak.
Evet. Evet.
Gidilecek, gezilecek yerleri gezdik.
Kafaları sıfırladık. Reset attık kendimize, dönüyoruz.
Evet.
2 gün her şeyi unuttuk.
Kesinlikle.
Şimdi buzdolabına gireceğiz.
Evet, şimdi buzdolabına giriyoruz.
Vizör kapalıysa açalım. Birden tavuk karası oluyor. <laughs>
Evet.
Oh.
Gerçekten de buzdolabı yani ha.
Allah buzdolabı. Sabah bu saatlerde yani yolda olmak çok güzel ya, değil mi?
Evet.
Sabahın seherinde ötüyor kuşlar.
Gayet güzel oldu ama yani ben oteli de beğendim ya öyle bir.
Ya zaten bize ne olacak abi? Biz ne yatmadan yatmaya geliyoruz.
Abi manzarası yeterdi.
Manzarası güzeldi en azından. Denize yakın oldu.
Manzara yeter yani.
Otoparkı vardı. Bizim kriterlerimize uygundu.
Evet. Evet, motorlarımız safe'ti.
Şehir içindeydi. Şehir merkezindeydi. Motorlarımız iyi, güvendeydi.
Evet, mühim olan o.
Evet. Kalabalık olunca diğer yere gidemedik. Daha bu biraz daha apart gibi olmadı şey. Normal otel işte.
Evet. Ama yine de şanslıydık.
Evet. Kişi başı 125 liradan kaldık. Hani bilgisi olan olursa isteyen.
Çok çok uygun oldu tabii.
Yani bir oda 250 liraya geldi. Bir kişi 125 lira.
Evet. Geceliği şey de iyi oldu.
İki gece 500 lira.
Amasra öyle çok kalabalık olmadığı bir aralıkta oradaydık.
İki kişi. Evet. Evet. Hafta içi bir de.
Hafta içiydi, pandemi dönemiydi.
Her yerde boş yer vardı zaten herhalde.
Hani evet, öyle çok ana baba günü gibi bir durum da yoktu.
Değildi, değildi.
Gene güzel zamanda geldik yani.
Evet, evet.
Yani genel anlamda şeyler de ucuz. Öyle. Yemek memek buralarda.
Evet, evet. Sen sıfırladın mı kilometreni?
Yok, sıfırlamadım abi.
Ben de sıfırlamadım ya.
Aynen gidiyoruz. 2.9 yakmışım. Ortalamam şu anda. 2 günün ortalaması.
4.7'de benim.
4.7.
Ama yani hızlı, yavaş, viraj, her şey karışımı işte seninki 2.9 ise bu da 4.7.
Evet. Evet, evet. Öyle 6'lar 7'ler falan yok.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Bahadır abi gaza bastı. <laughs>
Yavaş gittiğini düşündü demek ki.
Dün akşam iyi korktu. <laughs>
Evet. Onu videoya koyalım mutlaka.
İyi de yoruldu. Şey diyordu. Ya <clears throat> sen dedin ya. Şimdi öbür yol var ama biz tekrar viraj yapmak istiyoruz.
Evet.
Tekrar bu yoldan <laughs> geleceğiz diye. <laughs> Ya ne olur diyor, başka yol varsa oradan dönelim.
Evet. Evet. Diyoruz ama bu virajlı yol güzel diye tekrar buraya gidelim diyoruz. Ne diyorsunuz?
Öyle daha kısası varsa ne olur oradan gidelim ya. Kurban olayım orada. Öyle bir şey varsa ne olur yapalım.
<laughs> Gözleri gördün mü?
Yalan değil mi? Yalan değil mi?
<laughs> Sıkı yedi onu da yani.
<laughs>
Ama ben de çok şey yaptım orada. İşte 70 kilometre bu yolu gidene kadar 28 kilometre virajsız düz yolla gidilebiliyor.
Evet. <laughs>
<laughs>
Tabii Bahadır abinin ilk uzun yol deneyimi bu herhalde, değil mi?
Evet, evet. Yani onlar şeyde Küçükkuyu'da Asos'a, şuraya buraya, Çanakkale'ye, Edremit'e çok gittiler de yani.
Evet.
Hadi biraz bas sen şöyle de havamızı bulalım.
Evet. Şimdi biz nereden dönüyorduk?
Gerçi geldik ayrıma da herhalde.
Geldik, ayrıma da geldik.
Az kaldı. Yavaşladı da onlar nereden gideceğini bilmiyor şimdi.
Şimdi onlar direkt gidecek.
Biz döneceğiz.
Biz döneceğiz ileriden. Biz aslında düz gideceğiz, onlar dönecek.
Onlar dönecek, evet.
Şeyi de
Şey yapalım da o ayrımdan önce bir duralım, olmazsa bir daha şey yapalım.
Tamam.
Bay bay diyelim de.
Şurada bir ayrım var. Hah. Zonguldak, Monguldak, Karabük diyor. Şurada durayım mı ben?
Dur dur.
Sen alacak mısın benzin?
Yani aslında var ama.
İstersen Karabük'te alırız, Safranbolu'da.
Olur, Olur.
Biz.
Belki çay kahve vardır.
Şeyde var güzel çay kahve. Burada yoktur da. O yolda Safranbolu'da ileride giderken o ağaçlı yolu geçince orada sağda bir yerler vardı.
<laughs> Oynuyor mu?
E biz gidelim o zaman.
Gidelim olmazsa.
Gidelim.
Konuşalım gidelim hadi.
Ha?
Var daha ya.
Var daha, Safranbolu'dan alırız. Bir daha şimdi orada durmayalım. O alırız oradan da bir daha almayız. Biz
Biz gidiyoruz o zaman.
Şu ileride zaten ayrılacağız.
Biz gidiyoruz. Görüşürüz.
Hadi Görüşürüz.
Dikkatli sürün oğlum. Çok keyifliydi. Seni seviyorum aslan parçası. Konuşuruz. Dikkatli sür oğlum biraderim.
Hadi görüşürüz.
Geldim. Kenan, ben çok keyif aldım bu yolculuktan ya. Çok güzel oldu.
Canım. Böyle gene bizde zamansız gelişti böyle hemen.
Evet.
Anında.
Sürpriz böyle anında olduğu için çok daha belki de keyif aldım, bilmiyorum yani.
Belki de yani. Planlıdan ziyade böyle anında böyle bir ani hareketle karar verip yapmamız çok güzel oldu gerçekten.
Evet, evet. Ay o virajlı yollar çok güzel.
Vallahi değil mi? Ne kadar güzeldi. Yani viraja doyduk.
Ha, buradaki hayatlar nasıl bir hayatlar ya?
Bilmiyorum abi.
He. Değil mi?
Yani
Çok çok sakin, dingin herhalde.
Öyledir.
Böyle bir değişik bir hayat yani.
Ne yer, ne içer, neyle geçinir, ne yapar?
Evet, yani büyük, büyük şehir yaşantısına göre kıyasladığın zaman çok daha değişik bir hayat herhalde.
Belli bir düzenin var, ona göre gidiyorsun işte abi. Yani
Evet.
tünel yollarımıza geliyoruz.
Evet, Kenan'ın sevdiği yerler.
Şu güzelliğe bak ya. <laughs>
Evet, motor sürmek için efsane bir yol.
Otoban hariç abi işte her yer güzel.
Ya tamam ama arabayla geçtiğin zaman da çok güzel duygular oluyor da motosiklette daha bir olayın içinden geçiyorsun yani.
Tabii, tabii, tabii. İliğine kadar hissediyorsun her şeyi.
Evet.
Soğuğunu, sıcağını, nemini, yağmurunu, çamurunu, kokusunu, her türlü duyguyu hissediyorsun.
Aynen öyle.
Bak şu köyde bir tane eski değirmen var. Bu köyde, şurada. Ulupınar'da.
Hmm.
Yani vardı herhalde, duruyordur. Bayağı işte şeyle çalışan su değirmeni. Bilmiyorum şu anda duruyor mu?
Görünüyor muydu yoldan?
Yok, içeri giriyorsun ve evin içinde.
He.
Arkasından dere akıyordu galiba. Öyle bir şeyler vardı. Ben bir seferinde girmiştim oraya. Arabayla geçtiğim bir zaman. Göstermişti ev sahipleri değirmeni. Ulupınar'da herhalde duruyordur. Müthiş ya, şuraya bakar mısın? <laughs> Araba.
Vallahi ben manzaranın tadını çıkartıyorum.
Aynen.
Sürekli ağaçların içinden gidiliyor ya.
Ya evet, şimdi buraları gezip görünce yeşilliğin içinde yeşil sarhoşu olunca Ankara'ya yani dönerken insan neden ya bizim orada niye yok bunlar diyor yani.
<laughs> Böyle yerler olacak ki tur yapacağız abi. Yoksa hepsi yanımızda olsa
Ha, doğru. Hayır tamam da Ankara'da pek bir bozkır ya.
<laughs> yapacak bir şey yok. Yeşilliklerine gideceğiz işte. Yaklaşık bu gezimizde herhalde 1 terabayta yakın görüntü oldu elimizde.
Evet evet. Benim bütün kartlar doldu.
Evet.
DJI Osmo Pocket'ın kartını şu an çekiyorum ben.
Evet. Ya 1 terabayta yakın görüntümüz var. İşte o yüzden diyorum işlemek biraz zaman alıyor. Görüntüleri ayıklamak, onları bir formata oturtmak
Tabii canım, çok çok acayip zor bir iş yani.
çok zor. Gerçekten çok zor. Hani biz biraz işin zorunu kaçıyoruz da. Hani yalap şap yapmıyoruz da biraz o yüzden.
Canım sen de evet yani sen de hani görüntülere ucuca ekleyeyim hemen video yapayım desen ya ben de hemen yapılır o, onda bir şey yok ki.
Ay şuraya bak. Evet, evet. Desem hemen yapılır da. Öyle de bizim anlamımız kalmayacak bu sefer.
Ha,
Bizi biz kılan biraz da o işler. Ay şuraya bakar mısın ya? Bura bu.
evet, bu saat itibariyle daha da güzel olmuş yani.
Evet.
<coughs> Bartın'a gelirken ki saat daha öğlen saati olduğu için güneş daha dikti, daha çok ışık giriyordu.
Evet.
Şimdi daha az.
Şuraya bak ya. <laughs>
Evet.
Galiba sabah erken saat olmasının da avantajını yaşıyoruz ha.
Evet. Trafik olarak da 23 derece oldu.
Trafik anlamında evet. Evet, ısındı biraz.
Burası değildi. Buralar mıcır mıcır falan var. Dikkat abi.
Mıcır değil, asfalt çıkmış zift. Toprak atıyorlar böyle kurusun diye.
Ha.
Bu saatler için tehlike değil de toprak var işte bize kaydıran o olabilir.
Evet. Evet.
Şimdi ilerleyen günün ilerleyen saatlerinde bu böyle yapış yapış oluyor. Zift güneşten eriyor.
Evet, evet. Kalitesiz asfaltın sonucu bunlar herhalde.
Evet. Bir de çok ağır vasıta geçiyorsa hani bastıkça ağır yükle.
Hmm.
Evet, daha iyi olabilir tabii yani.
Tabii canım yani.
Ama hiç yoktan iyidir yine de.
Evet.
Evet arkadaşlar, bizleri takip eden, izleyen sevgili dostlarımız. Böyle bir gezi gelişti. Biz çok keyif aldık. Umarım Kenan size harika görüntüler hazırlayacaktır bununla ilgili. Çok güzel bir video haline dönüştürecektir bunu. Şimdiden Kenan'a da teşekkür ediyorum emekleri için. Biz keyif aldık, gezdik, tozduk. Görmediğim yerleri gördüm ilk defa. Çok güzel virajlarda viraj yaptım. Dostlarımla birlikteydim. Çok da keyifli oldu. İnşallah yeni videolarda yeniden bir araya geliriz. Temennimiz o. Bu aralar birazcık videoları çoğaltmaya, sık çekmeye gayret edeceğiz sizler için. İmkan oldukça da işte görüyorsunuz, son dakika kararlarıyla bu tip şeyler olabiliyor. İnşallah yeni videolarda bir arada olmayı arzu ediyoruz biz. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ben de herkese teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Onun dışında şunu da söylemek istiyorum. Hani bu videoları çok daha sık istiyorsunuz tabii ki ama elimizden geldiğince biz fırsat bularak bunları yapmaya çalışıyoruz. Hani temel işimiz bu olmadığı için fırsat buldukça, denk getirdikçe çekebiliyoruz anca. Bir de çok zaman aldığı için bu videoları işlemek vesaire. Hani mümkün olduğunca çok yapmaya çalışıyoruz. Çok daha sık bekliyorsunuz biliyoruz ama işte elimizden bu kadar gelebiliyor. Tekrar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Anlayışınız için de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Tekrar abone olmayı unutmayın diyorum ben de. Hoşça kalın. Şurada ne var?
Durdurdu.
Ha. Şu anda mı?
Ne kadar bekleyeceğiz?
O zaman şuraya gidiyorum.
Evet.